İçeriye girecek misin? Yok değil mi? Diyebiliriz abi. Bu da orası zaten. ya, bu da orası. Sağolun, sağolun. Sağolun, sağolun. Bu Uh, 2004. Bu caminin bizim için tarihi değerinden sonra başka bir değeri de uh, yakın zamanda bir trajedinin yaşanması. Uh, so uh, bir cemaat burada namaz kılarken um, saldırıya uğrayıp öldürülmüştü. Bu olay 2004 yılında İngiltere yani Hükümeti tarafından e, namaz falan cemaat üzerine yapılmıştı. Çadırı onlar üzerine yapılmıştı. Bu olaydan sonra da paten halkı için buranın izlemi bir kat daha artmıştır ve daha çok ziyarete e, ziyaret edilmeye başlamıştı. Tay Hükümeti ya da Kay askerleri, e, buradaki cemaatin mücahit olduğunu, onlara karşı savaştıklarını savundukları için buraya saldırı yaptığını söylüyor. Ama e, Fahrettin diyor ki onlar mücahid değil, onlar masum insanlar. <laughs> Duvardaki izlerin birçoğu kaldırılmış, buradaki saldırıya ait e, tanıkların e, izlerin birçoğu kaldırılmış Kay kanıtları. Bunun sebebi ancak buradaki halkın işte onlara karşı bir öc isminin oluşur gerektiğini düşünüyor. <laughs> evet. <laughs> evet. <laughs> <Aha>. Ben <laughs> <ne? gülüyor> evet, yerli alttan da güzel fotoğraflar aldım.